Şunu da sorayım.
Uğraşılmaz ama.
Böyle de böyle daha güzel oluyor abi. Ver diğerini ben söyleyeyim.
Şimdi hep öyle. Ama
Sen bunları atıyor mu içine?
Az önce oldu ya.
ne?
He?
Bunları atıyorum içine.
Burada.
Yağ değil.
At at.
Bak şu anda sizi bekliyoruz ha. Ateş hazır.
Hazır mı? Bu mu?
Biberlerin içine
Herhalde oğlum şu an bir atsam ya iki saniyede kızaracak.
Al Emre abi.
Şunu da atalım abi.
Hop şunları da at Emre abi, şu ufak çöpünü.
Ya arkadaş sen niye buradasın?
Soluna koydum Emre abi.
Gitsene az ortaya ya. Ne bu şimdi? Ateşte menemen mi yapıyoruz? Aynen. Yasin kaç dakikaya biter o?
ya benim için fark etmez, böyle yapmak yapıyorum.
Emre abi soluna hep atıyorum, onları al.
Hı?
Normal yapıyorum Emre abi. Normal kesiyorum.
Ya bu uşak işte diyor ya ben yiyemiyorum diye.
Ya ben yiyemiyorum değil ya, öyle daha iyi olur.
Dişi yokmuş oğlum adamın. Yok ya fark etmez. Vitamin kabuğunda onun.
Bir tane daha yapıştırayım şunu. Allah. İnşallah.
Hasan üfle Hasan. Heh tamam.
Maşallah. Nefesim kuvvetli.
Koyalım bence bunu ya.
Lan ateş yanmıyor.
Şu yansın.
Şu bir hazır olsun. Şu azıcık tutuşlansın sonra atacağız.
Tutuşlansın. Ha, ne oldu?
Yasin o hazır sayılır mı?
Hazır hazır.
Ver bakayım. Al Hasan sen tut bari ya.
Kaan'a ver, ben şunları az daha yarayayım. Lazım olursa.
Güzel çek bu ateşi ateşi on numara.
Şu sol tarafa geç Kaan. Şu tarafa.
İyi böyle iyi.
Anasını satayım. Vurduğum şey kırıldı. Nasıl bir şey ya? Bunun sesi kısıyor değil mi Emre abi?
Telefon çok ısınmış la.
Şey karıştırmaya bir şey getirdiniz mi? Yok. Odunla karıştıralım mı için?
Getirip geleyim mi iki dakika?
Ha?
Yok.
Ne?
Evden alsın beş dakika gelsin. Hazır.
Tamam Hasan al gelsene.
Sizde, sizde var zaten.
Ha, büyük bir çatal veyahut da başka
Çatal değil ya şey.
Tahta kaşık var mı?
tahta kaşık işte ha. Tahta kaşık.
Ya Emre bu.
Bak şu anda şey oldu bak.
Çekme beni.
Çin çin.
Fokur diyor.
Hı.
Ama baksana hemen foşuradı.
Aslında köz olacak. Daha güzel olur.
Oy. Tavanın sapı yanacak. Tamam ver onu da dayısını.
Dayı. Emre dayı.
Oh.
Sakızın tadı gitti lan. At şunu.
Puh.
Biberler.
Destur.
Hı.
Puh diyorlar.
Hep biz mi yapacağız Emre abi?
Of Allah'ım.
Menemen yaptık. Biberler bize savaş açtı.
Lan ne güzel bir koku ya.
Ateş iyi oldu ha. Altını az daha atsanız abi.
At.
Şuradaki odunları atın.
Ateş.
Benim ellerim temiz olsun.
Ne yap şunları da at altından.
Alevi iyi değil mi?
Fazla.
Neyse.
Orada bir ayak çıkıyor.
Ay. Onları da atayım.
Ver biraz da domates de şey yapsın.
Vay anasını. Üstüne kıracakmışız.
Vay anasını sayın seyirciler.
Üstüne kıracakmışız beyler.
Bence şey yapalım. Tek
Emre abi de şimdi
Ne?
tek yapmayalım.
içi içini yiyor.
Emre abi şeyi ver.
Ha? Karıştırma değil mi?
Hı hı.
Direkt üstüne döker dökmez al.
Maşallah. Vay maşallah.
Oo.
Öyle bir şey oldu ki.
Ya sırtın kaşı vereyim mi?
Tuz.
Hı?
Oh.
Ne?
Tuz.
Toz toz.
Katacağım bunu.
Pul biber.
Pul biber atacağız en son değil mi?
Pul biber.
Ver at, at şimdi ya şey.
Tuz, tuzu ver tuzu. Al.
Ben, ben ne atayım ya?
Al al al. At at at, doldur içini, doldur. Niye ezilmiyor ya?
Ne ezeyim?
Ezilmesi lazım. Of be.
Ez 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 ez.
Bize beş beş domates dedim ya ben.
Of fokur diyor. At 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 at.
Yapıştır şimdi yumurtayı üstüne. Kaan çek yukarıdan dayı.
Oh kebap.
Oh be, sonunda ben çekmiyorum.
Tamam gençler.
Gej.
Tamam, sulu olsun sulu.
Tamam.
Sulu daha güzel olur.
İyi.
Hadi bakayım, afiyet olsun.
İkisini de yiyelim hadi.
Gelin buraya oturalım.
Sofrayı kuran kaldırsın.
Gel gel.
Yasin gel şuraya bak.
Ya köy ekmeği mi yiyorsun, pazar ekmeği mi yiyorsun? Pazar ekmeği. Al o zaman.
Hayır ya, bu, bu ne ya? <laughs>
Çocuğa ben köy ekmeği mi, pazar ekmeği mi yiyorum diye soruyorum bana.
Hayır, bunu göster.